La la la. La la la. Capibara, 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 capibara.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Efsanevi Kübra. Ee, şu an kütüphaneye gidiyorum. Dün Dudu beni ekmişti. Ama bugün şu an o kütüphanede. Ben onun yanına gidiyorum. Saat on bir otuz bir falan. Dudu'yla çalışırız. Saçma anlarımızı da çekmek için bunu kullanacağım. Öbür telefonumda konu izlemek için kullanacağım. Birazdan kütüphanede görüşürüz. Hepinize merhaba arkadaşlar.
<laughs> Ya erken açtım.
Ben Efsanevi Kübra. Ee,
Ben efsanevi Dudu.
Dudu dün beni ekmişti ama bugün beraberiz. Ee, bugün ben birazcık geç geldim. Sonrasında pek çalışamadım. Paragrafımı çözmüştüm. Çok güzel. Ama sonra bir mesaj geldi. Bir iş teklifi sonrası. Ee, benim kafam karıştı. Sonrasında evet, Can arkadaşımız dedi ki yemek yemeye gidelim mi?
Misafirimiz.
Yemek yemeye gidelim mi? Sonra buradayız. Ee,
Erkekler bak zaten normal olan dört erkek, dördümüz de birbirimizden uzağız. Anca dersler için konuşuyoruz. Bir dakika.
of. Gel.
Yakın çekim al yapın.
Yo hayır. Yan çeker misin ama?
Yan çekeyim.
Evet, YouTube'a nasıl editleyeceğim sonra?
Yani. Tamam yeter artık.
Yeter. <laughs> Yeter artık. Evet.
Hmm.
Arkadaşlar, kütüphaneye düzenli gelen bir tane dayı var, tamam mı?
Evet.
Şimdi bu da kitap okuyor, tamam mı? Sen de dinle. Her zaman kitap okuyor ama bak kütüphanenin içinde o kadar hızlı yürüyor ki salonda. Tak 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 çıkıyor, tak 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 geliyor.
Ne güzel her şeyini erkenden hallediyor adam.
Ne güzel maşallah ama bugün ben de diyorum ki bu dayı dedim hep geliyor falan diyor. Karşımda oturuyordu, böyle açıkladım ettim. Ondan sonra dayı dönüşte elinde Fanta ile geldi abi. Fanta almış, içmiş, kalanı da yanına getirmiş. Adam sarı kulağıyla girdi, ben koptum. Bu da diyor ki niye gülüyorsun?
Niye gülmeyeyim sarı kola?
Abi adam sarı kulağı almış gelmiş. Gözümde şey canlandı.
Amca işeyeceğim buna. Ha onu geçtim ben koyayım.
İlan yapalım kanka.
Kedi avına çıkarız.
Evet.
Kedi besleriz.
Düşün.
Aktivite olur. Bir alana bir bedava olacak kedi mamalarını da oradan değerlendir.
Ya bu da A yüz bir reklamı gibi geziyor. Bana da şey, geçen şey bir tane cam varmış, tamam mı? Şişe diyor ki kanka bu ne kadar uygun bak kırk beş lira ama bak camı falan bardağı.
Sen biliyorsun lan bizim geldiğimizi.
Ama çok gel otur.
Denk geldik.
Basıldı.
Abi ben o tarafa baktım yok. Ben nereden geldim?
Ben bunları zorla çıkardım.
Sen de mi buraya geliyorsun?
Hayır, ben yemek yedim, dönüyordum.
Ha, biz daha yeni.
Ne zaman bitiyor molan?
Benim.
O zaman bizlesin.
<laughs>
Ben dershaneye gidecektim normalde.
Tamam, o zaman bizlesin başlayana kadar.
Dershanem burada zaten, ne olacak?
Leyla da dershaneye gidiyor. Bayağı hırslı hazırlanıyor.
Pes etti yatıyor ya. Aa.
Kapibara doymak bilmiyor. Şöyledi. Dedi ki, aa sen de buradaydın. Ne zamandır çalışıyorsun dedi. Yani düzenli olması yaklaşık bir ay dedi. Hmm. Hmm. Dudu sordu, dedi ki kaçıncı kattasın? O dedi ki dördüncü kattayım. Hmm.
Sonra da gitti.
Aa, hmm, nasıl bir muhabbet ya?
<laughs> Geldi. Ben gidiyorum yaptı gitti.
Yakışıklı ama salak.
<laughs> Maşallah. Şapkalıydı değil mi? Ha, gözleri. Sen bana da çok şey oldu.
İlk başta ati şeyini hani ben önce tipine bakmıştım. Sonra da neyse. Sonra biz buna bakıyoruz falan böyle çocuğun üstünde. <laughs> Çocuğun üstünde böyle Solo Türk şeyi falan var, logosu falan. Gösteri şeyler oluyor uçak onlardan falan vardı.
Alt yazıyı gösteriyor uçak şeyler oluyor.
Sana anlattım. Şey. Evet, şimdi biz kütüphaneden çıktık. Gidiyoruz. Ee, çok verimli bir gündü bence. Dudu sence?
Bence de çok iyiydi.
Aşırı verimliydi yani. İnşallah başarırım.
Biraz parkta oturalım mı?
Olur.
Hava güzel çünkü. En azından gölgeler.
Bakarsın. Parkta görüşürüz. Ee, Denizli'de hiçbir şey yapılmamasından bahsettik ama bunu konuşurken bile gene bildiğimiz şeylerden konuştuk yani. Hiçbir şeyin olmamasından falan. Sıkıldığımızdan.
Saçım küçükmüş gibi duruyor erkek.
Ondan sonra işte ee, ne yaparız bilmiyorum. Ee, birkaç küçük plan yaptık kendimizce. Ne yaparız ne ederiz diye düşündük biraz. Ee, bilmiyorum böyle. Selam dostlar. Sonunda eve varabildim. Bir şeyler yiyeceğim de ne yiyeceğim bir karar veremedim.
Of ya. Ne yiyeceğim karar veremiyorum ki. Anasını.
Arttı işte biraz. Ne yapıyorsun ya? De vlog mu çekiyoruz?
Evet, vlog çekiyorum bugün.
Vlog onun adı.
Bugün vlog çekiyoruz gerçekten, biliyor musun? Bugün tüm günü vlogladık. Kütüphane vlogtu.
En sonunda peki benim nokta atışı yapmam. Vlog mu çekiyoruz?
Vlog çek, gerçekten vlog çekiyoruz. Ee,